Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki yeni sezona başlamadan önce Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Yaptığı kötü oyunlardan sonra yeni bölümlerde Savaş, Emir Tarhun'a neler yapmaya başlayacak? Tülay'ın yaptığı kötü oyunlardan sonra yeni bölümlerde Emir Tarhun tüm gerçekleri öğrenecek mi? Ve iyice çıkmaza giren Gülperi ise yeni bölümlerde Emir Tarhun'la neler yaşamaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar ilerleyen bölümlerde Savaş ve Emir Tarhun arasında kötü bölümler yaşanmaya başlarken Emir Tarhun, Tülay'ın yaptığı tüm kötü oyunları öğrenmeye başlayacak. Tülay'ın tüm kötü oyunlarının ortaya çıkmasıyla beraber Emir Tarhun, Tülay'ın sonunu getirirken yeni bölümlerde sıra Savaş'a gelecek arkadaşlar. Yemin dizisi sezon finaline girmeden önce Tülay da Meltem de Yemin dizisine veda ederken Savaş yeni sezona devam edecektir arkadaşlar. Savaş'ın yeni sezona devam etmesiyle beraber yeni sezonda yeni karakterler de yine Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Bu karakterler Yemin dizisine dahil olmadan önce ise güzel ve mutlu bölümler yine bizlerle beraber olacaktır. Sizler de yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını istemiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.